Baraj gölündeki toplu balık ölümleri üzerine inceleme başlatıldı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesindeki baraj göletinde meydana gelen toplu balık ölümlerine ilişkin inceleme başlatıldı. Hacı Hıdır Baraj Göleti'nde henüz belirlenemeyen nedenle çok sayıda ölü balık kıyıya vurdu. Durumu fark eden çevre sakinleri ve çobanların durumu Siverek Kaymakamlığı ile Gıda Tarım ve Hayvancılık İlçe Müdürlüğü'ne bildirmesi üzerine çalışma başlatıldı. Toplu ölümlerin yaşandığı bölgeye giden ekipler, balık ölümlerinin sebebinin incelenmesi amacıyla sudan numune aldı.
İsrail sazanı galiba.
Su ürünleri mühendisleri, balık ölümlerinin yaşanan kuraklıktan kaynaklandığını dile getirdi.
Sular çok azaldı. O yüzden balıklar balık yoğunluğu arttı. İsrail sazanı da biraz istilacı bir tür, tür olduğu için çok fazla avcılığı yapılmıyor. Yapılmadığı için suda çoğalıyor. Hem suyun azalması hem onların çoğalması oksijensizliği meydana getiriyor. O yüzden balık ölümleri bu kadar çok oluyor. Bundan dolayı yani büyük ihtimal biz yine de su numunemizi aldık. Bunu göndereceğiz. Baksınlar.
Bölgenin yeteri yağışı almaması nedeniyle kuraklık yaşandığını belirten Siverek Belediyesi Çevre Mühendisi Şükrü Karaca,
Çok kurak geçti. İlkbahar mevsiminde yağış miktarları çok azdı. Şu an Ekim ayında olmamıza rağmen Siverek'te kayda değer bir yağış düşmedi ne yazık ki. Şimdi yağışlar azalınca baraj göletindeki su miktarı azaldı. Su bayağı bir geri çekildi. Suyun azalmasıyla birlikte e, balıklar dar bir alanda sıkıştı. Böyle olunca suyun içerisindeki oksijen miktarı azaldı veyahut da bitme seviyesine geldi. Yani bu ölümlerin e, oksijen seviyesinin azlığından kaynaklandığını düşünüyorum.